Arkadaşlar biz bugün neredeyiz bilin bakalım.
Tabii ki de Niloya.
Niloya'nın evine geldik. Şimdi arkadaşlar Niloya'nın evini gezeceğiz. Acaba evinin içinde neler neler var merak ediyor musunuz kızlar?
Vallahi bir sürü şeyler var burada zaten. Arabalar var, resimler var.
Ha, baksana Niloya'nın çizgi filmindeki bu aksesuarlar değil mi bunlar ya?
Her yer çok güzel yapmışlar. Evet, tabii ki de arabalar falan çok güzel.
Çok güzel, baksanıza araba da var burada. Acaba bu arabanın gerçeği var mı? Nereye gidiyorsun? Gökhan nereye gitti babanız? Koşun kızlar. Ah, nereye gitti? Bir yere girdi babanız. Banu Ali geç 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 geç. Ne oldu?
Nilo'nun evinin camı çok güzel.
Ha, buldunuz mu hemen Niloya'nın evini?
Evet.
Perdeleri bile aynı yapmışlar. Kapısı aynı.
Her şey çok güzel.
İçeri geçin bakalım. İçeride neler var?
Burası neresi acaba?
Hey, mutfağı mı?
Ah, mutfak. Mutfak var burada.
Niloya'nın mutfağı. Ay annesi kesin burada bence.
Evet.
Geçin bakalım.
Annesi.
Aa, bunlar ne? Yemek yiyecekler herhalde. Baksanıza tabak falan koymuşlar.
Tabak koymuşlar. Çok güzel değil mi yani?
Çok güzel değil mi? Oturun hadi masaya, siz de yemek yiyin.
Aa, sedirleri de aynı.
Bahar, Banu Alya.
Sedirleri de aynı.
Evet baksana sedirin renkleri bile aynı arkadaşlar.
Aa, çok güzel.
Bayıldık biz Niloya'nın evine.
Anne ben şuradan bir şey alayım.
Hadi yemek yapalım mı?
Evet. Ben çay demleyeceğim.
Şunlarla yemek mi yapsak? Ne yapsak? Ama anneciğim o musluğun çalıştığına ben pek düşünmüyorum. Baksana kulpları kopmuş.
Evet. Musluk bozulmuş Nilo'nun babasına söyleyelim.
Baksanıza şurada çay var, çaydanlık var.
Tamir etsin.
Anne şurayı açsana, açılıyor mu?
Açılmıyor buralar. Çaydanlık var. İçinde çay mı var yoksa Banu Alya? Bir bardak çay koyun bana ya. Çok yoruldum ben bugün.
Anne şu çaydanlığı.
Buna mı koy? Anne bununla mı içeceğim ben çayı?
Evet.
Niloya, ama biz Niloya'dan izin almadık bunlar için. <gasps> İzin almadan bunları kullanamayız.
Evet.
Hemen hepsini yerine koyalım. Niloya'dan ya da annesinden izin almamız lazım.
Evet, gelebilir. Belki de kendi şimdi yukarıda odasında olabilir.
Aa.
İzin alalım, en azından hem onunla tanışırız.
Evet. Çok mu rahat Banu Alya, sen de otur bakalım.
Ya.
Güzel değil mi? Hadi bir de diğer odaya geçelim.
Tamam.
Önce ben bakacağım.
Önce sen bakacaksın.
Önce ben bakacağım.
Koş Bahar, Banu Alya, önce siz bakın.
Bekle, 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 bekle. Oo, süper.
Aa, aynısı. Çizgi filmdekinin aynısı ya.
Süper.
Evet anneciğim koy onu.
Duvarlara bakar mısın? Pembe pembe, çok güzel.
Arkadaşlar baksanıza duvarlarındaki desen bile aynı. Koltuk da aynıymış.
Çok güzel bir yer burası.
Aa, baksanıza arkadaşlar Niloya'nın evinin resimleri.
Anne açılıyor mu?
Gökhan bakar mısın? Aynısı değil mi?
Evet, aynısı, her şey resimlerine kadar aynı.
Aa, halı bile aynı ya. İnanamıyorum arkadaşlar. Her şeyi aynı yapmışlar. Niloya'nın evi.
Ya.
Niloya'nın evinin aynısını yapmışlar. Anneciğim bak pencereler, koltuklar, halı, her yer aynı. Ay şu kapı ne acaba?
O kapı dışarıya açılıyor.
Açılmıyor.
Ha, Ah, kapı kilitli.
Dışarıdan açılıyor ama kapalı. Kapalı, kilitlemiş. Niloya'nın babası kilitlemiş. Arka bahçeye gitmesin diye.
Niloya çıkmasın diye kilitlemiş demek ki.
Evet.
Burada bir şapka var.
Şapka Niloya'nın şapkasıdır.
Nilo'nun şapkası belki de anneciğim. Bırak bırak.
Bir şey söyleyeceğim size.
Alınmaz çünkü başkasının evinden bir şey.
Niloya'nın odası yukarıda değil miydi?
Evet.
Odasına bakalım o zaman.
Hadi gidelim o zaman, bakalım, yukarı çıkalım.
Gidelim. Merak ediyor musun sen Niloya'nın odasını?
Çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum. En çok yattığı yatağı çok merak ediyorum.
Ay, kitapları falan da vardır belki.
Hadi bakalım. Hadi.
Kıyafetleri falan.
Kitaplar var mıdır?
Acaba odası dağınık mı sence yoksa?
Bir dakika, bir dakika. Kızlar sussun. Belki de Niloya uyuyor olabilir.
Hii, doğru, sessiz çıkalım.
Uyandırmayalım. Ses yapmayın.
Çok sessiz olun çocuklar.
Evet.
Sessiz olun.
Yavaş.
İşte şimdi Nilo'nun odasına geldik ama fazla ses yapmayın, bekleyin.
Evet. Orada mı kızlar?
Niloya orada mı? Uyuyor mu yoksa? Belki de uyuyor.
Uyuyor. Bence uyuyor. Bence uyuyor.
Evet, hiç sesi çıkmadığına göre kesin uyuyor.
Çok güzel.
Nilo'nun çarşafları, Nilo'nun odası aynı, penceresi. Açılıyor mu acaba penceresi?
Nilo'nun yastığına bakar mısın? Kendi resmini yapmış.
Aa evet, kendi resmi var. Çok güzel değil mi? Baksanıza çarşafını falan boz. Aa, bu çarşaf bozuk olduğuna göre Niloya kesin dışarıda. Çabuk dışarı çıkalım, dışarı.
Dışarıda olabilir. Dışarı çıkalım.
Hadi gelin gelin, Niloya kesin dışarıda.
Ya bulamadık ya. Bulamadık ya.
Dışarıda, bence kesin dışarıda. Ne diyorsunuz?
Dışarıda olur. Bence de dışarıdadır. Onlar hep dışarıda geziyor.
Hey, baksanıza, Nilo'nun oyun oynadığı köprü değil mi şu?
Bir şey diyeceğim.
Baksana.
Tospik nerede?
Hey, bilmiyorum. Tospik nerede?
Tospik'i de bulmamız lazım.
Baksana, orada da arabası var, gördünüz mü? Tospik de yok. Tospik'i de arayalım. Belki Tospik'i de buluruz.
Ama galiba Lilo'ya gitmiş.
Arabanın üstünde olabilir mi?
Nereye gitmiş? Kızım arabası var. Belki arabanın içindedir. Bakalım. Babası annesi orada mı? Kim var orada?
Yok. Resimleri var sadece.
Resimleri mi var? Tüh arkadaşlar ya. Hiçbir yerde yok.
Tospik'i gördüm sanki orada herhalde.
Nerede? Şu kulübenin içinde mi?
Şuradaki evler.
Gidip bir bakalım Bahar gel.
Evet, Tospik orada.
Ne Tospik?
Orada gördüm sanki Tospik'i.
Şurada mı? Şu pembe yerde mi?
Evet. Evet ya.
Bahar, Banu Alya.
Siz görmediniz mi?
Ya Niloya da Tospik'ini bir ara kaybetmişti. Yoksa Tospik buraya mı saklandı?
Bir dakika ben bakayım.
Nerede? Babanız bir baksın, durun çocuklar ilk önce. Nerede, burada mı?
Niloya'nın atının yeri burası. Tospik yok.
Tospik yok o zaman.
Yan tarafa bakalım.
Yan tarafta bir tane daha yer var kümes gibi. Şuraya bakalım.
Aa evet, burası Tospik'in evi.
Burası Tospik'in evi mi?
Evet.
Nerede Tospik?
Tospik yok şu an.
Nasıl yok ya?
Niloya ile ikisi beraber gitmişler demek ki.
Hii, nereye gittiler acaba?
Bilmiyorum. Dedesinin traktörü
Anne.
Aa, dedesinin traktörü de burada kalmış.
kalmış buraya. Evet.
Çalıştırabilecek misiniz?
Çalıştırmayalım bence. İzinsiz çalıştırılmaz. Ayıp olur.
Doğru, izin. Anneciğim izin almadan çalıştıramayız.
Yani sen küçüksün, sen çalıştıramazsın.
Aa Bahar ne yapıyorsun? Aa Bahar anneciğim sen bir kere onu süremezsin. Çocuklar traktör süremezler.
Sana bu bozuk.
Bozuk mu? Allah Allah. Belki dedesi yaptıracaktır anneciğim, tamirciye falan götürür. Ay bulamadık Nilo'yu ya.
Bulamadık. Yani yapacak bir şeyimiz yok bence artık. Bir dahaki sefere buluruz inşallah.
Of. İnşallah buluruz. Hadi çocuklar gelin gidelim.
Hadi gidelim.
Sen de bin hadi. Bir kere de sen bin bakalım. Babası bir bindir Banu Alya'yı da. Bahar. Nilo'yu bulsaydık iyi değil miydi anneciğim ya? Tosbik de kaybolmuş, Niloya da. İkisi de yok.
Hadi sen burada arabayla, traktörle oyna. Biz geziyoruz.
Banu Alya hadi gelin baksanıza, Niloya'nın çardağı var orada.
Çardağına gidelim.
Belki de çardağın içinde çay falan içiyorlardır Niloya. Tosbik, annesi, babası, dedesi.
Nereye kaybolmuşlar? Benim geleceğimi biliyorlardı. Kaybolmamaları lazım ama.
Evet ya, Bahar ve Banu Alya. Hepimiz çok istemiştik biz Nilo'yu görmeyi ama Nilo'yu yok. Hadi çardağına çıkalım.
Köprüsünden geçebiliriz bence. Nilo'yu.
Çardağına bir çıkalım bakalım. Belki de saklanıyor Niloya buralarda bir yerlerde ya da Tosbik. Tosbik küçük ya. Kızlar aralarda saklanmış olabilir. Ne diyorsunuz? Tosbik. Belki de burada. Tosbik yakaladık seni. Ay yok ya. Uf, hiçbir yerde yok. Bir de köprüsüne gidelim mi?
Bence de köprüden geçelim. Hem köprüden geçeriz. Yoksa bile köprüsüne bakalım. Nasıl köprüsü?
Aa, bagajda olabilirler.
Bagajda mı? Bagaja bakmadık mı biz az önce? Koşun bakalım o zaman çabuk. Niloya, Tosbik burada mısınız? Anneciğim yok ya. Boşuna çıkma Bahar ya. Düşersin gel. Açılmıyor ki kapısı da. Köprü. Köprünün orada kesin köprünün oraya saklandılar. Altından da dere akıyor baksanıza. Su akıyor. Gidelim bakalım. Orada mı Bahar? Bahar, Banu Ali orada mı? Yine mi yok ya? Of. Yok arkadaşlar, ne Tosbik var, ne Niloya var, ne annesi var, ne babası var. Hadi gidelim o zaman.
Evi bırakıp gitmişler ya. Evi bırakıp gitmişler.
Yapacak bir şeyimiz yok.
Belki de hastalandılar, hastaneye gittiler ya.
Olabilir, yoksa Niloya hastaneye mi gitti?
Evet bence yoksa hepsi beraber gitmezlerdi.
Tüh. Evet.
Geçmiş olsun diliyoruz. O zaman biz de arkadaşlarımıza veda ediyoruz.
Bay bay yapıyoruz.
Arkadaşlarımız bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bize abone olmayı unutmuyorsunuz. Like atmayı unutmuyorsunuz.
Like atmayı unutmuyorsunuz. Yorum da yapın arkadaşlar.
Bay bay.
Biz sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Banu Alya hadi daha ne oturuyorsun? Ablanı almaya gidiyoruz. Oradan sonra nereye gideceğiz? Ablanın öğretmenine, öğretmenler günü hediyesi seçeceğiz.
Evet.
Bakalım acaba neler var Banu Alya?
Annem ben çekeceğim öğrenme.
Tamam, Bahar'la ikiniz seçin olur mu? Tamam, siz ikiniz seçersiniz, çok güzel bir hediye alalım.
Bir tane.
Bir tane anneciğim, Bahar'ın öğretmeni bir tane olduğu için bir tane alacağız. Anlaştık mı?
Tamam.
Hadi Banu Alya ayakkabını da giy, bir önce çıkalım anneciğim. Geç kaldık. Ablanı alacağız, daha hediye seçeceğiz. Bir dünya işimiz var. Kapımızı da kapatalım. Sen geç bu tarafa bakalım yaramaz. Evet, kapımızı da kilitleyelim. Sonra asansöre doğru gidelim. Koş koş koş. Asansör gidecek. Banu Alya ötmeye başladı bile. Banu Alya ne alalım sence, bir şeyler düşündün mü?
Ne? Çetenin bir dolusu.
Şeker olur mu anneciğim öğretmene hiç? Şeker değil bence, şöyle güzel fincan takımlarından alalım mı? Arkadaşlarıyla kahve içer Bahar'ın öğretmeni. Olmaz mı?
Hayır.
Hadi gidelim.
Bir de bir dolusu çikolata alalım mı?
Bir kutu dolusu çikolata. Tamam, bulursak ondan da alırız.
Tamam.
Öğrencileriyle beraber yerler.
Anne, kahve alalım mı?
Efendim? Ama anneciğim biz ne sevdiğini bilemeyiz ki. Hadi geç.
Banu Alya bizim arabamız nerede? Hadi bul bakalım.
Şurada.
Acaba Banu Alya arabamızı bulabilecek mi? Evet arkadaşlar hemen bulduk. Gel gel gel, baban kapıları açsın. Biraz geri gelsin öyle bineceğiz. Tamam.
Bu.
Tamam yanıma gel anneciğim.
Hem de bu kırmızı ya.
Kırmızı değil anneciğim, bizim arabamız beyaz Banu Alya.
Hayır hayır şurada.
Gel tamam, baban arabayı çalıştıracak şimdi. Gel gel gel. Yanıma kaç, yanıma kaç. Evet baban arabayı geri geri çekti. Gel bakalım Banu Alya.
Tamam anne.
Geç geç geç, dur yavaş. Yüzüne çarpacak neredeyse.
Ay.
Geç bakalım. Ablan almaya gitti. Ablam bugün hediye alacağımızı bilmiyor. Yarın alacağız sanıyordu. Ona sürpriz yaptık. Bakalım gelince, bizi görünce ne yapacak? Alya ablan geliyor. Farkında mısın? Birazdan binecek arabaya. Bakalım. Aa, Allah, kapı kapandı. Bahar sürpriz. Biz de geldik.
Anne sırf.
Bahar bir şey söyleyeceğim. Sen bizim bugün nereye gideceğimizi biliyor musun? Çıkart.
Hayır. Bilmiyorum.
Bahar, 2 gün sonra ne biliyor musun? Öğretmenler günü, biz de öğretmenine hediye almaya gideceğiz. Hadi hemen bir bakalım. Çocuklar alışveriş merkezine geldik. Şimdi bakalım acaba ne alalım? Bahar'cığım, anneciğim ben fincan takımı düşündüm. Böyle 2 kişilik fincan takımlar oluyor ya. Onlardan alalım mı öğretmenine?
Evet.
Arkadaşlarıyla kahve içer, olmaz mı?
Bir de bir tuvaleti oradan geldik.
Banu Alya diyor ki bir de bir kutu dolusu çikolata alalım diyor. Ama öğretmenlere çikolata alınır mı Bahar?
Ama anne çocuklara dağıtıyor.
Tamam o zaman. Bir kutu da çikolata alırız. Öğretmenle birlikte Bahar ve arkadaşları yer olur mu sınıfta?
Anne.
Hadi hemen gidelim o zaman. Bir an önce hediyemizi alalım.
Anne hamburger da yok.
Evet, ekmeğimizi de yiyelim. Daha doğrusu poğaçamızı. Bahar bak azıcık poğaça daha var anneciğim. Bunu da sen yemek ister misin? Aferin sana. Hadi bakalım kızlar. Yiyin bakalım. Eğer belki bizim her dediğimizi yaparsanız belki hamburger de yiyebilirsiniz yani ona göre.
Anne.
Efendim?
Bir sabırlıkta ondan dönemem lazım oldu.
Hii, hepsini ağzına mı attın? Dikkat et ama anneciğim, boğazında kalmasın. Hadi bakalım ya, bir hediye seçemedik daha.
Anne bak şurada yıl. Bak şurada bir şey buldum yılbaşı.
Ne buldu? Hii, kocaman bir yılbaşı ağacı. Koşmayın düşersiniz Bahar, Banu Alya. Aa, ne kadar büyükmüş öyle o yılbaşı ağacı. Kızlar. Hii, İnanmıyorum, ne güzel yapmışlar onu. Ama dokunmayın tamam mı? Elektrik vardır, dokunmak yok onlara. Kızlar ne kadar büyük böyle, baksanıza. Ama kızlar bir şey söyleyeceğim. Biz hediye almaya geldik. Siz burada oyalanıyorsunuz ya. Hadi gelin hemen bir hediye bulmamız lazım. Daha yemek yiyeceğiz, daha eve gideceğiz. Bahar daha bir sürü dersin var, onları yapacağız. Bahar sence öğretmenin neden hoşlanır? Bir düşün bakalım, ne alalım?
Aa
Fikir vermen lazım.
Aa, yılbaşı ağacı.
Yılbaşı süsleri mi? Evet, her yeri yılbaşı süsleriyle donatmışlar. Bahar anneciğim sen onu bırak da öğretmenin ne sever? Bir düşün bakalım, ne alalım öğretmenine?
Onu sevecek işte.
Ne?
Onu sevecek yılbaşı saçlarını.
Bahar, öğretmene yılbaşı süsü mü alalım?
Evet.
Saçmalama ya, hayır. Bence güzel bir fincan takımı alalım diyorum ben. Benim aklımda o var. Neyse gidelim bir bakalım belki de.
Benim de aklımda böyle bir tane şeyler olur ya.
Ne var? Neyler?
Böyle gözlükler.
Gözlük mü?
Hı hı.
Güneş gözlüğü mü alalım? Ama anneciğim öğretmenin zevkini bilmiyoruz ki, alamayız kafamıza göre. Dikkatli bir şekilde binin kızlar. Bahar, Banu Alya'ya bakalım, bir şey bulamadık ya. Banu Alya nereye gidiyorsun önden önden? Gel düşersin.
Anamdan gidiyor.
Bahar bir şey bulamazsak hiçbir şey götüremeyeceksin, farkında mısın?
Anne bak ayak izi. Anne ayak iziye baktım ben.
Önüne bak şimdi, ineceksin, önüne bak. Dikkatli bir şekilde dur. Bekle, senin elini tutayım. Tut annenin elini. Hop 1, 2, 3. Hoppala. Ama Bahar sen de hiç yardımcı olmuyorsun bana. Anne şunu alalım bunu alalım demiyorsun. Sürekli ben bakıyorum, sen oyun oynuyorsun.
Anne. Anne.
Efendim?
Hey, bir şeyler bana alalım mı?
Ne gördün Banu Alya? Her gördüğünüzü alamayız. Şöyle hem güzel hem anlamlı bir hediye olması lazım.
Ne biliyor musun? Önde tarafına bak.
Tavana mı bakayım?
Hayır.
Banu Alya bunları götüremeyiz yani. Şu anda saçmalıyorsun. Bahar sen aklında bir şeyler oluşturabildin mi?
Balon. Balonla oraya süsleyebiliriz.
Ha, sınıfı mı süsleyelim diyorsun? O da mantıklı ama diğer öğrencilerle birlikte yapabiliriz onu. Senin ayrıyetten böyle öğretmenine gidip verebileceğin bir hediye almak istiyorum ben senin için.
Anne, bir şey buldum. Anne, ben bir hediye buldum.
Efendim?
Şuraya diyelim mi? O da
Ya orada ne yapacağız? Orada bir kere eşyalar satıyorlar, ev eşyaları, koltuk takım falan. Hayır onları alamayız. Gelin bu tarafa. Bahar, Banu Ali bu tarafa gelin.
Tutalım. Tut.
Bahar anneciğim bir şey bulabildin mi? Hii, çok güzel bir fincan takım bulmuşsun gerçekten, bakayım. Çok güzel, öğretmenim bunu bence beğenir. Tut bakayım Bahar, bir tane ben buldum. Onu da göstereyim mi sana? Bak benim bulduğum da böyle oldu, çok güzel. İkisini de soralım bakalım, hangisi hoşumuza giderse onu alırız, olur mu? Hadi gel gidelim kasaya. Bahar en çok istediğin hediyeyi aldık, farkında mısın?
Anne çok güzel.
Rengi de çok güzel, bayıldım.
Öğretmenim çok güzel beğenecek.
Emin misin?
Evet.
Bence de çok beğenecek. Banu Alya seneye okulda sen gidince sana da böyle çok güzel hediyeler alacağız. Öğretmenine vereceksin, olur mu?
Tamam. Öğretmenim bana öyle bir güzel ki.
Çok mu güzel hediyesi?
Bana öğretmenim.
Evet Bahar, bir şey söyleyeceğim. Öğretmenim bu hediyeyi çok beğenecek değil mi?
Evet.
Ay neler olacak acaba? Öğretmenler gününde ben de geleyim mi okula Bahar? Beraber verelim mi hediyeyi öğretmenine?
Ben de verebilir miyim?
Hep beraber mi gidelim? Tamam, hem öğretmenler gününü kutlayalım, hem de hediyemizi verelim.
Acaba o gün sınıfı böyle balonlarla falan süslesek mi Bahar? Çikolata falan alırız, böyle pasta alırız.
Bir iki çorta.
Evet. Bahar, böyle balonlarla süsleyelim.
Anne.
Diğer arkadaşların anneleriyle de konuşayım ben.
Anne. Anne.
Böyle çok güzel bir organizasyon yapalım mı?
Anne. Sende onların numarası var mı? Anne.
Evet, hepsinin numarası var. Onlarla ben görüşeyim. Güzel öğretmenin hediyesini verelim. Öğretmenler gününü kutlayalım.
Anne.
Efendim anneciğim, söyle.
Öğretmenim hamburger biraz yemeğini bırakan mı?
Anneciğim olur mu hiç öyle? Banu dedi ki hamburgeri yiyelim, birazını da öğretmenine bırakalım diyor Bahar.
Of, bugün de canım çok sıkılıyor. Acaba ne yapsam?
Ya şu bölümü geçemiyorum. Yok bir geçtim.
En iyisi Banu Alya'nın yanına gideyim. Banu Alya kız, ne yapıyorsun sen? Tabletle mi oynuyorsun?
Evet abi, ne olmuş?
Ver kız o tableti, o tablet benim.
Nereden şimdi oluyormuş? Bu benim.
Seni anneme söyleyeceğim. Öğretmen bize yasak demedi mi?
Tamam abi. Yeter ki sen anneme söyleme.
Ha, şöyle abinin sözünü dinle.
Of ya tablet de gitti. Bari şöyle bir uzanayım.
Banu Alya, kalk kız oradan, orası benim yerim.
Abi niye sen buraya yatıyorsun? Oraya bak, oraya yat.
Kalk diyorsam kalk, orada ben yatacağım.
O tarafa niye yatmıyorsun, buraya yatıyorsun da?
Eyvah, bu gene ağladı. Annem şimdi bana kızacak.
Gene niye kavga ettiniz acaba? Banu Alya. Niye ağlıyorsun kızım, ne oldu? Ne oldu anneciğim?
Abi benim yerime yatıyor. O yatıp boş ya.
Nereye senin yerine yatıyorsun? Abin falan yok burada.
Anne vardı.
Ne oldu, siz niye kavga ettiniz? Bir anlat bakayım.
Şimdi abim buraya yatma dedi ama öbür taraf boş dedim. Hala buraya yatma dedi.
Seni zorla mı kaldırmak istedi gene?
Evet.
Nereye saklandı o yaramaz? Hı?
Bilmiyorum.
Ben onu bir bulayım da ona bir ceza vereyim. Ne cezası verelim abine?
Acı biber.
Acı biber mi yoksa odayı toplama cezası mı verelim?
Odayı topla.
Bence de odayı toplama cezası verelim. Hem sen odada her yeri dağıtmışsın, ona çok büyük ceza olsun. Hadi kalk gel abini bulalım.
Of ya, o da dedi ağzıma. Ben oda toplamak istemiyorum.
Şemsettin, neredesin? Çık bakayım ortaya. Neredesin Şemsettin? Kardeşini niye ağlattın sen? Çık ortaya hadi. Şemsettin nereye gittin? Anneciğim sen görmedin mi nereye saklandığını? Tabii o sırada ağlıyordun sen feryat figan, görmedin değil mi? Şemsettin nereye gittin? Çık bakayım çocuğum dışarı. Şemsettin. Banu Alya bence nerede biliyor musun?
Orada görüyorum. Hadi bakalım. Sen çekil, ben açayım orayı. İşte buradasın. Şemsettin ne yapıyorsun sen burada? Çık bakayım dışarı. Çık. Bak bir de konuşmuyor. Niye konuşmuyorsun? Az önce kardeşine bir sürü laf etmişsin. Benim karşımda maşallah dut yemiş bülbüle döndün. Niye sen kardeşini sinir ediyorsun oğlum?
Çünkü orası benim yerimde.
Senin yerin benim yerim mi var? Hangi koltuk boşsa oraya oturacaksın. Niye kaldırıyorsun sen çocuğu koltuktan?
Yo, orası benim yeri, krallar yeri. Ben kralım.
Allah Allah. Kim veriyor sana bu hakkı? Git odayı bir topla da senin bir aklın başına gelsin. Çabuk.
Asla.
Hadi hadi. Öyle bir şey yok. Babana söylerim vallahi akşam. Hadi çabuk. Odayı topla.
İyi.
Hadi yürü odana.
Anne ne olur toplamayayım. Ne kıymetli kızım varmış.
Allah Allah. Kıymetli kızım mı varmış? Kim yaramazlık yaparsa ona oda toplama cezası verdiğimi biliyorsun Şemsettin. Hadi yürü odaya. Yukarı.
Yo.
Hadi hadi. Bak babanı arattırma bana. Yürü.
Tamam.
Banu Alya'cığım odan da toplandığına göre sen güzelce masaya oturuyorsun. Güzel güzel derslerini yapıyorsun anneciğim. Pazartesi günü biliyorsun ki okul var. Hadi bakayım. Hadi güzel güzel derslerini çalış. Abin nasıl olsa o odayı 2 saatte toparlayamaz. Böylelikle anneciğim seni de sinir edemez, tamam mı? Hadi bakayım güzel güzel derslerini yap. Ben de işlerimi yapayım mutfakta.
Banu Alya, senden intikamımı çok kötü alacağım. Bakayım ne yapıyor. Oo, ders çalışıyor. Abin sana birazcık yardım etsin. Banu Alya kardeşim, sana azıcık yardım edeyim mi? Daha hızlı biter.
Abi gerçekten bana yardım mı edeceksin? Yok bir.
Banu Alya, o ödevleri bana ver. Bakayım nasıl yapacağım.
Oh ya ne oldu? Öğretmenim bana şaşıracağız.
Oo, sen beni anneme şikayet edersen böyle yaparım.
Gene ne oluyor ya? Şemsettin, Banu Alya ne oluyor?
Oo, eyvah, annem geliyor. Hemen al kız şunları.
Şemsettin gene ne oluyor bakayım burada ya? Niye ağlıyor bu kız?
Ya anne kendi kitabını karalamış, bana suç atıyor.
Emin misin? Kendi karalıysa niye ağlasın böyle?
Ya anne bana suç atıyor, o yüzden yalandan ağlıyor.
Bir de Banu Alya'ya soralım bakalım. Ne oluyor gene burada? Şemsettin niye ağlıyor Banu Alya? Söyle bakayım bana.
Ya anne kendi kitabını karalamış, bana suç atıyor. Hem bak benim kendi önümde kitabım yok. Onun kendi önünde kitabı var. Benim kendi önümde kitabım olsaydı ben karalamış olurdum.
Ya yapıp sonra ona verdiysen? Yapmış olabilir.
Yo.
Senden bekliyorum. Dur bir de Banu Alya'ya soralım bakalım. O ne diyecek?
Tamam.
Anne kötü kitabımın hale bak. Abim bu işte yaradı.
Bakayım. Hii. Aa, senin ödevin değil miydi bu?
Ama ben çaldırdım.
Ama abin diyor ki ben yapmadım diyor. Kendi karalamış bana suç atıyor diyor.
Yalan söylüyor.
E kim, hanginiz yalan söylüyor? Ben kime inanayım şimdi?
Bana inan.
Sana mı inanayım, abine mi inanayım? Şimdi haksızlık yapamam ki.
Anne şimdi ben aramadım. Ne diyeceğim?
Tamam anneciğim, ben öğretmenimle konuşurum, tamam mı anneciğim? Üzülme sen. Dur ben o Şemsettin'i en iyisi üst kata yollayayım. O üst katta dursun, sen alt katta güzel güzel derslerini yap. Başka çaremiz kalmadı yani, ben ne yapacağım sizde ya?
Anne ama ne yapayım ya? Bu işi değil mi yapayım?
Evet anneciğim, onları silip tekrardan yazabilirsin. Başka şu an çaremiz yok.
<laughs> Hayır.
Silgin falan yok muydu? Kalemliğini aç bakayım.
Yok.
Kalemliğine bakalım.
Galiba var.
Aç. Silgin yok mu?
Yok.
Nasıl yok anneciğim? Bir sürü kalemin var ya. Aa, silgin yok mu senin?
Yok.
Tüh. Tamam anneciğim, şöyle yapalım. Ben sana dışarı çıkınca güzel bir silgi alayım. Abini en iyisi kırtasiyeye yollayalım. Sana güzel güzel tam 2 tane silgi alsın, tamam mı?
Tamam.
Hangi renk istersin?
Pembe, bir tane de mor.
Tamam. Sen üzülme anneciğim. Şimdi ben abini kırtasiyeye yollayıp hemen geliyorum. Şemsettin neredesin gene? Bak yine ortalıklarda yok. Şemsettin nereye gittin? Şemsettin neredesin sen? 2 dakikada salondaydın. Ne ara buraya geldin?
Anne canım çok sıkılmıştı, ben de evde geziyordum.
Kardeşinin defterini çizme cezasını çekeceksin. Hemen kırtasiyeye gidiyorsun. Kardeşine tam 2 tane güzel böyle pembeli şöyle şekilli şukullu bir şeyler alıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi markete. Dikkatli git, tamam mı? Sağına soluna bak. Araba falan geçiyorsa geçme, bekle. Anlaştık mı?
Tamam anlaştık.
Tamam, ben şimdi kardeşinin yanına gidiyorum. Aa, para vermedim sana.
Para.
Al getirdim, al. Al bu 50 lirayı.
Anne bu ne ya? Çok az para.
Ne yapacaktın? Üstüne kendine abur cubur mu alacaktın? Sana bugün bir tane sakız bile yok. Çabuk hemen git al da gel.
Ya anne karşıma şekilli müküllü şeyler alacaktı.
2 tane silgi alıyorsun güzel. Başka hiçbir şey almıyorsun. Abur cubur yok. Hadi bakayım.
Tamam.
Banu Alya. Anneciğim hiç merak etme. Abini kırtasiyeye yolladım. Sana en güzel 2 tane silgi alacak. Belki de Barbie'li alabilir. Unicorn'lu alabilir. Belki de Kuromili alır. Ne diyorsun?
Anne, o kötü olur.
Efendim? Kötü mü olur? Anneciğim şimdi idare etmelik. Burayı silmelik alsın da. Ben dışarı çıkınca sana en güzelini alırım. Böyle yumurtlayan silgiler vardı. Onlardan alırım. Renkli renkli. Ah, kapı çalıyor. Herhalde abin geldi. Dur bakayım ben. Şemsettin geldin mi? Geldim geldim. Zile basıp duruyor ya. Şemsettin. Oğlum silgiler nerede? Bu cips ne böyle?
Anne sen bana cips al demedin mi?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun oğlum? Kardeşinin defterini kitabını çizmişsin. Sana silgi al gel dedim ya.